Şunu söyleyelim, yani Kur'ani açıdan baktığımızda uzayda, bu uzaydan kastımız işte ay yüzeyi de olabilir, Mars'ta olabilir, atıyorum kafadan Samanyolu galaksimizdeki başka gezegen, başka, bambaşka bir galaksi, başka, bambaşka bir canlı da olabilir. Olmasının, herhangi bir canlı olmasının İslam açıdan hiçbir mahsuru yok. Canlıları da genelde iki, yani bir canlı olmasında da sorun yok. Yarın bir bakteri bulunsa, bakteri değil de bir kelebek orada <laughs> mesela bulunsa da bir sorun değil. Diğer taraftan insan gibi bilinçli canlıların bulunmasında sorun değil. Allah zaten çok çeşit yarattığını Kur'an'da dikkat çekiyor. Ve biz bu çeşit yaratmasını Allah'ın işin doğrusu son birkaç yüzyılda anladık. on yedinci yüzyıla geldiğinizde bir bakın, orada Linnaeus'un canlılar sınıflamasına falan bakın. Birçok kimsenin beklentisi işte on bin civarı olsa olsa hayvan var, on bin civarı olsa olsa bitki var ki bunları da tanımlayamamışlar. Hani tahmin on bin civarı olsa olsa olur. Daha biz on yedinci yüzyıla gelin, on sekize gelin hatta tabela böyle. Biz e, o, milyonlarca canlı türü olduğunu anlamamız bu yirminci yüzyılda ortaya çıkmış bir şeydir. Çok çok yenidir. Ki yeni yeni türler de tanımlanmaya deniyor. Yani biz dokunma mesafemizde olan canlı türlerini insanlık tarihine göre baktığımızda daha çok yeni anladık. Yani e peki biz yani dokunma mesafemizde bizim e, ulaşamadığımız canlılar olduğunu anladığımızda ne oldu? Yani Allah'ın yaratmasındaki bir çeşitlilik ortaya çıktığınızda milletin imanı mı eksildi? Bilakis Allah'ın yaratmasının sandığımızdan da muhteşem olduğunu, canlılar tabii canlıların beslenmelerinde, savunmalarında, e, çiftleşmelerinde, korunmalarında, e, yaptıkları yuvalarda, haberleşmelerin hepsinde olağanüstü incelikler keşfettik.
Hayretimizi arttıran bir unsur değil mi?
Yani canlı türlerin atmasıyla bu dünyanın bizim sandığımızdan da renkli bir yer olduğunu anladık. Aynı şey uzay için de geçerli. Yani uzayda bizim sandığımızdan çok çok daha e, renkli bir yer olduğunu görürsek çıkan ilave canlılarla bununla ilgili hiçbir sorun olmaz. Kur'an'da buna aykırı bir ifade yok öncelikle. Hatta Kur'an'da göklerdekiler ve yerdekiler diye ifadeler geçerken genelde Kur'an'da canlılar için kullanılan burada zamirler göktekiler için de kullanıldığınca gökler denince yani dünyanın dışındaki e, bütün evren anlaşılıyor Kur'an'da da. Türkçe'de kimi zaman göklerde yıldızlar var derken bu anlamda kullanırız. Ee, birçok kimse bunu hatta Fahrettin Razi gibi işte tefsirciler oralarda da canlıların olacağıyla ilgili bir işaret görmüşlerdir.
Özellikle alemin ifadesinden dolayı hocam olsa gerek.
Ondan da var. O, bu da şey var işte göklerde yerde men takısı geçince yani semavatta ve tabii yani semavatta ve dünyada ve aralarında diye geçince ondan da var.
Alemin akıllı bir varlıklar, evet. Evet.
Dediğin husus da var. Yani elhamdülillah Rabbil aleminden, buradaki aleminden kasıt birçok alemdir. Yani dünya dışında alemler vardır diyor. Onu Öyle anlaşılmış. Ayetin anlamı odur falana girmiyoruz burada. Ayrı bir hikaye.
Evet.
Ama sonuçta yani bu modern bir şey değil.
Ama bu şekilde anlayanlar da olmuş. Evet.
Yani geçmiş dönemin müfessirlerinden de, hatta sahabe döneminde de İbn Abbas'ta benim bildiğim böyle bir görüş var. Sahabe döneminde de e, dünya dışındaki işte uzayda, diğer yerlerde başka canlılar olabileceğine ilgili düşünceler ifade edilmiş. Bu yüzden İslam'da buna karşıt e, olabilecek hiçbir durum yok. Bu Hristiyan teolojisi açısından ama bir sorun yaptığını da söylemem lazım. Niye? Hı hı. Çünkü tabii ki Allah'ın vahyettiği anlamda Hristiyanlık değil de Hazreti İsa'ya ilahlık vasfeden Hristiyanlıkta ki e, büyük mezhepler ne yazık ki e, bunu böyle bir Hristiyanlık e, savunusu içindeler. Onlar Hazreti İsa'yı ezeli Tanrı görüyorlar. Yani ezeli Tanrı üç kişilikliydi. Biri İsa'ydı, biri babaydı, oldu. O ezeli olan Tanrı bir insan suretinde İsa'da gözüktü diyorlar. E, e, işte enkarnasyon böylece oluyor. Şimdi buradaki sorun şu: ezeli Tanrı'nın insan suretinde gözükmesi, niye buraya geliyor ezeli Tanrı? İşte insan günahkar, ilk günahla da zaten günahlıydı. İnsanların günahlarına kefaret olmak için.
Kefaret, evet.
Şimdi günah bu dünyada işlenmiş. Bu dünyada ezeli Tanrı geliyor. Şimdi öbür gezegenlerde canlılar varsa bu e, anlatıya ilgili ciddi bir sorun var gözüküyor. Ama İslam açısından böyle bir anlatı yok. Yani Tanrı'nın, zaten bütün evren Tanrı'nın bu dünyayı insanı yarattığı için belki bir özel yeri olduğu söylenebilir ama yani bu özel, yani böyle mutlak anlamda dünya hepsinden üstündür tarzı bir böyle bir şey de yok. Çünkü Kur'an'da insanı Allah canlıların birçoğundan daha faziletli kıldığını, üstün kıldığını söylüyor. Yani dikkat edin, bütün canlılardan demiyor Allah.
Evet, en üstünü de demiyor aslında.
En üstün demiyor.
Evet.
Yani birçoğundan sizi daha faziletli kıldık, üstün kıldık şeklinde Kur'an'da ifade var. O yüzden yani Kur'an'ı açıdan başka bir yerde canlı çıkmasına, yani bizatihi Tanrı'nın geldiği bir alan, Tanrı'nın özel bir alanı falan gibi dünya bir şey yok. İsa'yı tanrılaştıran Hristiyan teolojilerde olduğu gibi. O açıdan Hristiyan teolojilerdeki o sorun uzaylılarla ilgili İslam'da olmadığını da söyleyeyim. Aradaki böyle bir fark olduğunu da söyleyeyim. Böyle karşılaştırmalı dinler e, konusunda meraklı olanların ilgisini burası çekebilir.